Merhaba arkadaşlar, Güzel İstanbul şehrimizi inşa etmeye çalıştığımız serimizde yeni bölümle karşınızdayız. Son bölümde Maslak, İstinye vesaire tarafını inşa etmiştik. Yukarıya Sarıyer'e doğru ilerlemeye çalışıyorduk. Burada İstinye merkezinden işte e, tekrar Ferah şeyin e, Tarabya sahiline kadar olan kısmı, bu tarafları inşa etmeye çalışalım. Sahilden başlayalım yine. Bu taraf yine karışık muhtelif evlerle vesaireyle devam edecek gibi gözüküyor. Onun için şöyle sahil tipi evimizi alalım. Şöyle karışık bir şekilde bunu birer atlamayla devam ettirelim. Şimdi bu aralara birazcık çarşı vesaire de vermemiz lazım ki yeterli olsun. Bu arada büyük bir orman var mıydı sahilde falan? Yok yani. Var ama bizi öldürmez şu an. Böyle bunları koyarak ilerleyelim. Şimdi yüksek katlı binayı temsilen de şöyle bir şey yapalım. Bu Tarabya sahilin kenarlarında, gerçi daha burası değil, pardon. Ha, şurada bir dakika orman var ya. Biz buradan yol bağlantısı getirdik ama burada bir orman var. Ormanı şu tarafa koyacağız. Bu bölgede neler var? Bu bölgede yine muhtelif küçük katlı binalardan oluşacak. Tamam, sıkıntı yok. Sanki arada bir yol daha olsa fena olmayacak. Evet, burası gerçekten yol istiyor. Bizim yirmi dokuz D'nin şeyi güzergahı ne tarafta kaldı acaba? Şuraya bir çarşı kopyalamak istiyorum.
Şuradan gireceğiz. Şöyle şurada sonlanacak. Evet, burada sonlandırtırız biz de. Böylelikle de orayı alır. Değil mi? Şuraya ben otobüs son durağı yapayım bir tane. Heh, çok güzel. Etrafını da yine evlerle doldururuz. Nerede bizim binamız? Şu. Şimdi bu bölgede bayağı bir bina kurmuş olacağız gibi gözüküyor. Onun için çok fazla yüksek katlı kurmanın bir anlamı yok. Aralarda siteler de var mı bilmiyorum. Bu tarafta pek site olduğunu da zannetmiyorum. Şöyle bakalım bölgene. Bir kısmı orman. Şu yolu mu yapmasak acaba ya? Şurası orman. Buradan tek bir bağlantı daha vermeyelim. Bunu da kaldıralım. Bunu da kaldıralım. Şu bölgeyi orman yaparız. Evet, nerede kaldık? Burada siteler var mıydı bilmiyorum ki, koyduk ama bunları biz buraya.
Şu araya okul koyarız bir tane hemen. Unutmadan okulumuzu koyalım. Çünkü burası otobüs geçtiği cadde üzeri. Onun için buraya biz ne koyarsak faydası olur. Şuradaki parselde ne kaldı? Şimdi burada yol kenarında siteler var. Sonrası yine normal müstakil binalar. Şuradaki sitemizden alalım birazcık. Evet, bayağı bir alan taramış olduk. Şimdi araları da birazcık artık yeşillik bırakalım. Yapacak bir şey yok. Şurada bir parselimiz var. Onu da tamamlayalım. Çoğunlukla ev. İşte buraya aslında çok da fazla yüksek bina vermenin de bir anlamı yok. Şimdi her tarafını orman yapacağız. Otobüs hattı alt yolda kaldı. Aslında buradan sanki içeri mi giriyordu otobüs? Onu da tam hatırlamıyorum. Şöyle girip böyle mi dönüyordu? Biz şöyle getirip burada bitireceğiz. Yapacak bir şey yok. Şu bölge yine karışık siteler ve şuraya da lüks site verelim birazcık, değil mi ya? Şöyle karışık karışık koyalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Şöyle kalsın. Kalan yerleri de buradan inerken nasıl iniyordu ya? Ağaçlık mıydı burası yoksa? Yani tam da ağaçlık değil. Şimdi şu sahile birazcık eğlence şeylerinden verelim. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç diyelim. Şuradan bir yol girintisi vermemiz gerekecek. Şöyle. Diğer ev tipimizden biz buraları hiç kopyalamadık ya. Sanki hep aynısından koyuyoruz değil mi? Tabii önce o ev tipimizi bulmamız lazım şu. Tamam, artık bunda sonrası orman. Burası da orman kalsın. Hatta şöyle bir şey yapalım buraya da. Evet. Haydi bakalım orman gel. Diğer ağacımızdan da dikelim. Evet, çok güzel bir ormanımız oldu. Acaba burada altyapıyla ilgili bir sıkıntımız, bir şeyimiz var mıydı? Tabii ki de hiçbir altyapımız yok. Şöyle sahilden Tarabya'ya kadar gelelim. Buradan da Hacıosman'a gelip burayı bir bağlayalım. Sonra burayı Şöyle getirip buraya bağlayalım. Bunu da şöyle geçirelim. İnşallah her yeri kapsamış olur. Burada büyük bir alan var ama bunun işi birazcık uzun. Bu alanı bir sonraki bölüme bırakırız. Biz şu otobüs hattımızı bir inşa edelim. Hemen derdimizin çözümü çıksın. Şimdi buradan başlayacak. Bu muhiti toplayacak. Bu muhiti toplayacak. Bunu toplayacak. Bunu toplayacak. Caddeye gelecek. Caddede buraya gelecek. Tamam. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Otosanayiye. Buralarda durak var mıydı bilmiyorum ama buraya gelecek. Maslak'a. Buraya gelecek. Ee, Sanayi Mahallesi'ne gelecek. Dördüncü Levent'e gelecek. Fabrikalara gelecek. Levent'e gelecek. Zincirlikuyu'ya gelecek. Balmumcu, Yıldız, Barbaros, Beşiktaş'a gelecek. Dolmabahçe'ye gelecek. Kabataş'tan dönecek hey yavrum hey. Dolmabahçe, Beşiktaş, böyle Yıldız, Balmumcu, Zincirlikuyu, Levent, Fabrikalar, dördüncü Levent, Sanayi Mahallesi, Seyrantepe, Maslak, buradan içeri girecek. Otosanayi, oradan buralar, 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 Hacıosman, buradan yine içeri girecek. Burası, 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 burası ve burada son duraklığı yapacak. Evet, bu da bizim yirmi dokuz D Ferahevler Kabataş hattımız. Çok güzel. Buna ben şöyle güzel bir üç yüz kırk beş vereyim. Benim sevdiğim hatlardan. on üç tane değil, buna da böyle bir şimdilik altı tane verelim de bu yetmeyecek belli. altı tane aracıyla bu şimdilik gitsin. Şu alanlarımıza da birazcık ağaç dikelim.
Buradaki ağaçlar aslında kendimiz diksek iyiydi. Bu alanları çoğunlukla doldurmuyor. O otobüslerimiz burada başlamış. Ha, yirmi dokuz D bu. Bir önceki bölümde yirmi dokuz Ş'yi vermiştik. Şimdi yirmi dokuz D hattımızı sefere verdik. Şuna gerek kalmadı artık. Orası orman oldu. Çok güzel. Bu tarafları da böyle güzelce şekilli şekilli yaptık. Şimdi ilk başladığımız dönemlerdeki haritayla şu anki ilerleyiş formatımız birbirinden tamamen farklılaştı. Buralarda insan var mı? Dolu. Güzel. Bunlar şuradan çıkıyorlar. Levent'e. O da güzel. Trafik yine yoğun, az değil. Beşiktaş tarafı yine muhtemelen trafiktir. Yok, Beşiktaş'ta da çok bir şey yok. Dur bakalım kimler gidiyor şimdi. Bunların hepsi yirmi dokuz D mi? yirmi dokuz D. Şöyle jet gibi bir takip edelim bakalım. yirmi dokuz D'ler sıraya girmiş durumda. Tabi duraklarda bekleme işi uzun sürdüğü için bunu takip etmenin çok da bir anlamı yok. Jet gibi haritayı start verdik ki bir an önce uyumunu sağlasın kendiyle ilgili. Şu taraflara böyle bir şeyler daha yapmak lazım belki, çarşılık, pazarlık, ama şunu tam hakkıyla olmadı ne yazık ki bu tarafların işi. Hop, İstinye Dere içi yedi kişi. Daha yeni hat. Zamanla kalabalıklaşacaktır. Sıkıntı yok. Bir sonraki bölümde ne yapacağız? Burada Hacıosman'a kadar olan yarım kalan etabımızı burayı tamamlayacağız. Oradan Tarabya'yı vesaire inşa edip Avrupa yakası ile ilgili serüvenimizi tamamlayacağız. Sonra yine Anadolu yakasına muhtemelen geçeceğiz gibi gözüküyor. Arkadaşlar şöyle son görsel haline getirelim bu tarafın. Bu bölümü de izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.